Uhu, evet. Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla yine karşınızdayız. Evet. Bugün sizlerle birlikte evet, pişirme kağıdı ile ilgili ilginç bir deney gerçekleştireceğiz ve evet bakalım evet. Bugün pişirme kağıdından da oluşacak olan bir farklılık veya bir ilginç e, e, evet, dayanıklılık olan bir dayanıklılığı getirsen bir farklı test yapacağız. Evet. Pişirme kağıdının şu an elimde sa- sadece bir yarısı var. Bir yarısının olma sebebi olmasının ana sebebi şu. Evet. Pişirme kağıtlarının zaten bir kopmuş olan parçasında daha zor veya daha büyük olan bir kısmı var ve o kısımda zaten varken bizlerin bizlerin çok önemli olduğu olan sebebi de anlayabiliyoruz. Ama her neyse şöyle devam edelim. Evet. E şimdi ise evet. Burada olan evet burada olan bir evet bir koltuk altı şeyi sürüyoruz buna. Mis gibi koktu yalnız. Evet. Bunu en az birkaç defa sürmemiz gerekiyor. Ama ve gerçekten de kokusu da keskinleşti bayağı. Evet, keskinleşene kadar biz bu deneyi uzun bir süre içerisinde göstereceğiz. Şu an. Oh. Evet, güzel koktu. Evet, şimdi evet, bu kokuyu en az e, eğer iki dakika boyunca sallamanız gerekiyor. Salladığınız andan itibaren bile zaten uzun süre kalınca bizlerin daha rahat bir şekilde oluşabilmesini sağlayacak. iki dakika boyunca sallayalım ki deneyimiz içinde bir işe yarasın. Şöyle bakalım. Kokusu daha kokusunun daha gittiğini söylemek zor. Ama şimdi biraz daha yaklaştık gibi. Tamam, evet. Uzun bir süre boyunca evet bu işlemi, bunun kokusunun engelini yaptık. Şimdi artık beklenilen an geldi. Böyle şu, şu şekilde koyacağız ve üstüne de herhangi bir ağırlık bırakıyoruz. Ve bakın işte gördüğünüz gibi şey olan kısım var. Bakın. Yok. Evet, suyla falan olmadı. Ama yine de bunun daha güzel ve yaratıcı olan başka bir kısmı daha var. Hmm. Peki o ne olacak? Tabii ki de şundan. Bu kağıdı gördünüz. Evet. Şimdi ise bu kağıdın üstüne birazcık kırmızı kalemle Üstüne evet bu şekilde olarak desenler çizmemiz gerekiyor. Ufak böyle karalamalar. Bunları en az üç beş defa, on on beş defa çizmem gerek. Çiz, evet, çizelim ki deneyimizin olarak bir amacı bulunsun. Evet. Bunu bu şekilde yaptık ve bakalım, evet, pişirme kağıdı ile olan deneyimizin artık son aşamasına geldik. Peki ya bu ne olacak? Tabii ki de suyumuzu buraya koyuyoruz ve artık devamı olarak bize bir ilginç deneyimizin sonuna geliyoruz. Bakınız, suyun üstüne koyduk ve bunların hepsi bulundu. Bugünkü deneyimiz bu kadardı. Evet, bugün de ilginç olan bir durumumuz yaptık. Öyleyse hoşçakalın.